Oo Nita, nerelerdesin sen ya? Vallahi ben seni çok özledim biliyor musun?
Öcümü alacağım o Brock'tan. Çok sinirliyim ona.
Nita? Nita ya beni duyuyor musun?
Onu mahvedeceğim.
Sen yine kime sinirlendin ya?
Brock ayıcığımı öldürdü. Onu mahvedeceğim.
İyi de yani sadece Brock öldürmüyor ki senin ayıcığını. Bütün savaşlar maçlarda öldürüyorlar. Neyse Nitacığım ya sen boş ver bro falan. Bak ne diyeceğim, bugün seninle iki tane maç kazanmamız gerekiyor. Çünkü iki maç kazandıktan sonra 3000 kupayı geçiyoruz ve yeni savaşçımız açılıyor. Ve ben çok heyecanlıyım. O zaman hemen başlayalım. Vallahi Nita'yla çok uzun zamandır oynamıyordum ya. Ve onu gerçekten çok özlemişim. Ayıcığını falan da çok özlemişim. Ultisi hemen dolsun, hemen ayıcığı çıkartacağım. Onu da görmek istiyorum ya. Vallahi çok merak ediyorum. Acaba hala kırmızı renkte mi? Şuradan hemen enerjilerimizi toplayalım. Daha hala kimse ölmedi ya. Dedim ve öldü. Gerçekten dedim ve öldü. Neyse tamam, şuradan kutularımızı alalım. O eksilmeye başladık. Tamamdır, çok güzel ya. Birinciliğe doğru böyle yavaş yavaş gideceğiz. Rozacığım bak çok agresif geliyorsun. Yapma bak. Uyarıyorum seni Nito. Çok sinirli diyorum ya. Neden anlamak istemiyorsunuz? Şu iki enerji hemen alayım şuradan, geri çekileyim. Oo, bir tane daha Nita var galiba. Ayısı buldu vallahi onu. Başım belaya girdi ama yani benim de başım birazcık belaya girdi galiba. Kanka nasıl vuruyorsun öyle ya? Her yere para saçıyorsun. Çok zenginsin galiba. Ama ben... Allah, oyun dondu. Vallahi oyun dondu. Hayır hayır, şimdi olmaz. Şimdi olmaz, internet şimdi olmaz. Vallahi çok kritik şu anda. 4 kişi kaldık. Benim bunları almam gerekiyor ya. Hemen ayıcığımı çıkarttım. Vallahi hala kırmızı renkteymiş. Şuradan Shelly'yi hemen bir alalım şöyle. Ha, tamamdır. Oo, 3 tane enerji verdi, çok iyi. Şuradan Rosa'ya da bir merhaba diyelim şöyle. Onu da olduk, tamamdır. Ama ayımın canı çok az kaldı. Hemen bir tane daha çıkartayım. Şu enerjiyi de alayım. 10 tane enerjiyle ben bu hesaplaşmayı var ya kesin alırım ya. Bakalım neredeymiş? Buradaymış, Colt'muş. Colt'cum yani kusura bakma ama 10 tane enerjiyle beni yenemezsin ya. Harikasın Nita ya. Aynı bu şekilde bir maç daha atmamız gerekiyor. Hadi sana güveniyorum. Bence çok güzel yerden başladık ya. Baksanıza iki tane kutu var şimdiden. Hemen şu kutuyu alalım. İlk enerjimiz olsun. Şuradan hemen diğer kutuları da alalım. Burada en az 3 enerjiyle yukarı doğru çıkarız. Zaten 8 kişi kaldık. Hemen 2 kişi ölmüş ya. Şu kutuyu da alalım şöyle. El Primo geliyor bu tarafa doğru. Bak gelme El Primo, ben seni uyarıyorum baştan, tamam mı? 3 tane enerjim oldu. Vallahi yenemezsin beni. Tamamdır, 6 kişi. Oo, 5 kişi kaldık. Güzel ilerliyor. Çok güzel ilerliyor ya. Şu tarafa doğru çıkalım bakalım. Aşağıda birisi var. Olsun tamam. Sen orada takıl kanka. Bak kutunu mutunu al. Ben hiç sana bulaşmıyorum. Şuradan bul geliyor. O zaman önce bulu alacağım. Önce bulu almam gerekiyor. Ah, alamadım. Tamam şunu alalım o zaman.
Allah vallahi vallahi yaklaştı. Allah'ım ne yapacağım? Ayıcığımı çıkarttım. Vallahi öleceğim. Öleceğim galiba acaba, baksanıza. Tamam sen halledersin ayıcık. Hadi bakalım sen halledersin. Allah'ım ayıcığımı da öldürdü. Seni şöyle olsak. Allah Allah. Oğlum canım çok az, vallahi öleceğim galiba. Çok korkuyorum şu anda. Ayıcık neredesin ayıcık? Oh, tamam tamam ölmedik arkadaşlar. Oo, nasıl çıktım ben bu ikisini, nasıl aldım buradan? Tamamdır, sakinim şu anda. Hesaplaşmaya kaldık. Hadi bakalım yukarıdaymış. Allah. Hesaplaşmaya Nita'yla kalmışız arkadaşlar. Şuna bakın. Allah vallahi öleceğim galiba ya. Ama gülmekten oynayamadım ki. Tamamdır şunu şöyle oğlum bak bir dakika sakin ol ya bak. İkimiz de aynıyız ya, anlaşabiliriz. Niye böyle yapıyorsun ya? Vallahi vurdum. Oğlum <laughs> ya aynı anda öldük ya, şaka gibi. Ama nasıl birincilik vermezsin ya, aynı anda öldük. Neyse ya, gerçekten çok güzel bir maçtı. Ve almamız gereken kupa sayısına ulaştık. 3000 kupayı geçiyoruz. Ve yeni karakterimiz Bo açılıyor.
I am guided by the spirits.
Oo, Bo'nun şapkası ne kadar güzel. Ve galiba okçu. Ve ben çok merak ediyorum. Acaba nasıl oynuyor? Nasıl atışları var? Nitacığım görüşürüz canım. Ben şimdi Bo'yla birkaç tane maç atmak istiyorum. Ve yeni savaşçımıza, ilk maçımıza başlayalım.
Let your spirit soar. I fight for my ancestors. I fight for my ancestors.
Hadi bakalım atalım şu okları, nasıl atıyormuş. Şuraya takıldım. He tamam, şu kutuları alalım şöyle. Oo vallahi güzel ya. Üçer tane ok gönderiyor. Bir atışta 3 ok. Bence gayet iyi yani. Şuradan birisi geliyor. Hemen şimdi deneyeceğim senin üstünde. Oo, bir tanesi kutuya gitti, iki tanesi ona gitti. Gördünüz mü? Şeli var burada da. Bak tamam, ben çözdüm bu karakteri şimdi bak. Ama yok, çok yaklaşıyorsun, olmaz ki. Oraya bir tane daha atış yapsam. Tamamdır, isabet etti. Şimdi de bir tane ulti atsam, onun da canı çok az.
My mind is clear.
Bakayım ultisi nasıl? Oo, vallahi patladı. Tamamdır ya, vallahi çok sevdim ben bu karakteri.
Let your spirit soar.
Ama canım çok azaldı var ya, az kalsın gidiyordum. 4 tane enerjimiz var ve 4 kişi kaldık. Bence gayet yeterli. Oo, burada bir tane enerji var. O şunu da alırsak tamamdır, 6 tane yaptık. Siz ikiniz savaşın şöyle bir. Oo tamam, çok güzel oldu. Rozacığım geliyorum bak, mecbur almak zorundayım seni. Yoldan geçerken şunları da boş geçmeyelim. Tamamdır, bu kutuları da aldık. Şöyle aşağı doğru gidelim. Bak 3 kişiyiz zaten. Gidip onunla savaşacak ya. Gidip onunla, tamam siz ikili savaşın. O zaman şöyle vursam ben, bir tane de şöyle vursam. Vallahi aldım ya. İkisini birden aldım ya. Çok güzel oldu. Ve birinci olarak bitirdik. Hadi hemen bir tane daha maç atalım ve onda da birinci olalım.
Tamam da bu yani neden bağırıyorsun ki anlamadım. Korktum oyun başlarken böyle bağırılır mı ya, manyak mısın sen? Neyse tamam, buna takılmayacağım şu anda. Kutuları toplamam gerekiyor. Şuradan oğlum bak orada Dynamite var, birileri var, savaşıyorlar. Vallahi aldı o kutuyu ya. Ben alacaktım onu ya, nasıl alırsın? Tamam savaşacağım seninle, bekle. O can çok az, can çok az kaldı. <laughs> Ya kaçırdım ya. Tamam geliyorum peşinden. Vallahi seni almadan bırakmayacağım ya. Bak orada Shelly ile savaşacağına gel bana sık ya, bana bir şeyler yap. Al işte ikiniz birden gittik, iyi mi oldu yani? İkinizi birden götürdüm. Vallahi bence <laughs> iyi oldu, çok güzel oldu. 6 tane enerjimiz var. Allah. Oğlum bak Nita buralarda bir yerde ya. Ayısı gel. Aa, burada. Nitacığım bak canımı sıkma be. Ama sinirleniyorsun, olmaz böyle. Sana demiştim ben, ayıcını herkes öldürebilir yani. Bu gayet normal bir şey. Savaşıyoruz burada. Canın da az kaldı. Şöyle sıksam. Kaybettik onu. Tamam. O zaman Allah vallahi arada kaldım. Öleceğim. Ya ama Nita ya. Ama yaptığın çok ayıp ya. Neden böyle yapıyorsun? Birinci olamadık ya. Vallahi çok güzel gidiyorduk aslında ama Nita bütün planları bozdu. O zaman bir daha oynayalım.
We must fight for peace.
Bu kez yukarıdan başladık. Şurada birisi var görüyorum. Ama oradan geçmez ki onlar Colt yani. Oradan niye sıkıyorsun ki? Allah'ım ya, herkes kafayı yemiş artık oyunda. Kankacığım bak bana bulaşma diyorum ya. Vallahi alacağım canını şimdi, onu istiyorsun. Zaten isabetli atış da yapamıyorsun. Neyse ben en iyisi şu kutuları alayım da işimi sağlam alayım ya. Tamam şunu aldık. El Primo'cum bak. El Primo'cum bak uzaktan. Ama böyle olmaz ki ya, kutumu çalıyorsun şu anda. Vallahi çaldı kutumu. Sen kaşındın var ya, seni almadan bırakmayacağım. Vallahi öldün sen ya. Allah oğlum iki, tek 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 gelsenize. Allah oğlum.
Fly like an eagle.
Vallahi sen kaşındın. Aldım seni bu sefer. Tek tek gelin ya. Bak sinirleniyorum artık ya. Colt bak ayıp ediyorsun. Sana Allah'ım hala ateş ediyor. Allah'ım canım azaldı. Öleceğim. Oo, ölmedim.
Day and night cannot dwell together.
Vallahi ölmedim. Tamamdır, çok güzel. Çok güzel, 4 kişi kaldık. 4 tane enerjim var. Benim birkaç tane daha kutu toplamam gerekiyor ve ne çabuk hesaplaşma oldu ya. O da şu tarafta galiba. Önce şuna vuralım. Sonra da sana vuralım. Bence aldık ya. Vallahi aldık. Vallahi aldık ya. Birinci olduk bu sefer. Çok güzel bir maçtı. Ben zaten birinci olacağımızı biliyordum ya. Hem de böyle çok iyi anlaştık. Ama şimdi değişik bir mod denemek istiyorum. Bence elmas kapmaca oynayabiliriz ya. Aynen elmas kapmaca oynayalım. Bakalım bu burada nasıl oynayacak.
Live strong as the mountains.
Hadi bakalım bu maç nasıl geçecek acaba? Vallahi çok merak ediyorum ama bence güzel geçecek ya, eminim. Oo geliyorlar. Tamamdır, El Primo'yu zaten ben maçın sonuna kadar alacağım arkadaşlar. Görürsünüz. Ona yaklaştırmayacağım kendime. Sadece yakın mesafede iş yapıyor biliyorsunuz. Şuradan Shelly'yi alsam tamamdır, olduk mu? Vallahi ölmedi Shelly. Gördüm seni. Tamamdır, Shelly gitti. Şuradan hemen şu tarafa doğru da Vallahi El Primo var ya, çok cesaretlisin ya. 3 kişinin arasında dalıyor bir de. Allah'ım ya. Heh kanka topla o elmasları topla. Şimdiden 5 tane elmasımız var. Tamamdır, şöyle Shelly'e bir daha ateş edelim. Oo, bula bak sen, bula bak sen. El Primo'dan daha cesaretli çıktı ya. El Primo da geldi. Hoş geldin kardeşim. Vallahi bu maç çok kolay geçecek gibi görünüyor ya. Şimdiden 6 tane, hatta 7 tane elmasımız var. Ve büyük ihtimalle alacağız. Şuraya bir tane ulti atsam birisi düşer mi? Vallahi düştü ya. Vallahi düştü. Tamamdır, çok güzel. El Primo'yu da alsam şöyle. Olamadım. Şimdi alsam tamamdır, aldım. Oo, bu sinirlendi. El Primo'yu aldım diye sinirlendi bu. Tamamdır, hadi bir elmas daha alalım. Vallahi onu da aldık galiba. Tamamdır. Geri sayım başladı. Ben biliyordum ya. Vallahi alacağız bu maçı. Yani herhangi bir mucize olmazsa bu maç bizim gibi görünüyor şimdi. Allah oğlum uzaklaşsana. Uzaklaş. Ne yapıyorsun ya? Tamamdır. Tamamdır. 5 saniye kaldı. 4, 3. Aldık ya, tamamdır. Vallahi aldık. Çok güzel oldu. Oo canım az bitirdim yine ama aldık 12 tane elmasla ve yıldız oyuncu olarak videoyu kapatacağız. O yüzden çok mutluyum ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.